Weak side Ashe oynanır mı? Oynanabilir, neden olmasın ama Ashe bence useless ya. Hiç almayın daha iyi yani, weak side, strong side hiçbir türlüsünden <laughs> almayın bence arkadaşlar. Gayet iyi. Bunu dive'layalım bence. Dive'layabilir miyiz? Lee Sin top.
I do love a good mystery. Not so close.
Okay. Gel gel. TP mi atacak şimdi bu adam?
Come to
Aa! Adam koşarak dodge'ladı lan trap'i. <laughs> Base atıp lane'e tıklayıp second date'e kapıyı açalım.
be good while I'm gone, won't you?
Ne oldu lan?
Cheers.
Ananı. Böyle bir şey hiç beklemiyordum ben bu arada ya. My bad. Ama Rammus kesebilir belki. Her şeyin diff'i olduk.
Thank you.
Öldüremiyor muyuz bunları ya? Blokla şu Lee Sin Q'sunu bakalım. Canlara bak. Kesti onu. Güzel.
Got no call for sheriff.
Bunu da keseriz. Bunu kovala artık. Yapacak bir şey yok ya.
As expected. I'm not here to serve. I'm here to protect.
Güzel Q attı da. Şöyle bir şey atsak. Ha. Neyse.
No stone left unturned. Pay no attention to the cat.
Gale Force alabiliriz bence ya. Ya da kuleye mi aldık? Lee de roam atıyor.
Steady.
Okey bence. Bir de gidelim. Herald'ı var. Herald bastırmayalım buraya. Oynayalım. Hecarim'in shutdown'ını bir türlü alabilirsem belki. Git öldür şu adamı ya Rammus.
I always aim to win.
Useful old flash'ın var.
My aim is perfect.
Exemplary.
Bakalım işe yarayabilecek mi adam oyunda. Okey. Buraya var mı?
I much prefer this to desk duty.
Exhaust'umuz var buna. Trap'e oturdu lan adam. Aha. Oyunu kazandığımız yer olabilir bu arada bura. Cidden. Bir wave daha pushlayıp base atabiliriz galiba. İkinci item Domingo mu? Yok. Ne alalım? Aa, bu ne lan? Okey bence. Ulti. Çalma çalma. Oha adam. Hahaha. Ultisi yok.
Investigate.
Oo, bak ping dediği için neler oldu ya. Koruyun lan beni. Oy, trap'e çok iyi oturtmadık mı? Taunt at. Flash'ın var. Oha, Trine'i kesti lan şey. Ay beynine emeyim ya. Öldük mü? Evet. Ben kaçıyorum.
For its people, no one else.
Bu kediler panter olmuş diyeceksiniz. Jaguar. Rammus ölme. Ulti. Buna geliyorum ben ya. Hayır canım. Cananey, cananey. Şuna şöyle basıp 1K'yı alalım ve oyunu kazandığımız yer arkadaşlar. Geçmiş olsun hadi.
Open and shut.
Bu kadardı. Bu oyun biraz sıkıntılı çünkü Trine çok fed bu arada. Trine'ı baksana adam. Oo, geliyorum geliyorum. Ölme ya. Yavaş öl. Flash. Atmadı flash. Atsaydı keşke ya.
Laws mean nothing when they fail to protect the public.
Şuna.
Cheers. Brilliant. An easy caller.
Neyse, Trine'da 200. Ya Trine'ın flash'ını aldık. Okey bence. Okey bence. 200 gold shutdown veriyormuş. O kadar büyük. Ben 1K falan veriyor sanmıştım ya. Şu midi keselim sonra Nash.
Şimdi Nash. Rammus kardeşimle taşıyoruz oyunu. Tüm beyin gücümü verdim oyuna. Şu şeyi kesmek gerekiyor ama ya. Nerede lan Hecarim? Bunu kesmemiz gerekiyor. Öldü mü? Bir şey oldu bana. Bunun ultisi olmayabilir. Var. Flashlarım ben bunu ya. Of. Yapma ya. Neş. Kovala kovala. Çorbada tuzumuz olsun tarzı bir ulti. Bura niye böyle bir şey yap? İyi mi oldu? İyi oldu. Ama Lee Sin'de kaldı 1K ya. Janna bir tık korusa. Rammus niye sattı? Okey. Oy. Triumph gelse bile ölmüyormuş ha. Ama Ziggs'in shutdown alması o kadar iyi bir şey değil. Aa, Nash Nash. Lan Nash'e gelin la. Yapamaz mıyız acaba? Umarım Lee Sin falan çalmaz. Janna tanklasın. Ha? Ananı. Kötü oldu burası. Kötü bir oldu ya zaten. Oynadık mı burayı ya? Package var. Troll mü sizce? Troll ama çok değil bence. Aha çaldı lan. Niye tek atıyor bana? Bu ne? Hadi lan Corki. La adamlara gir be. 5 kişi grup olsak ne olur acaba şu anda? Japone Güven. Hoş geldin bro. Okey. Trolledi gibi. Yapar mıyız? Hadi inşallah.
Bayağı iyi oynadık lan burayı. Burayı sağlam iyi oynadık ha. Ama öldük mü?
Got them in my sights.
Burayı sağlam iyi oynadık. Ama arkada ben 3 kişiyi zonlarken Trine 5 kişiyi birden mi kesmiş? Ne olmuş orada lan? Nasıl öyle bir şey oldu?
Enemy rampage.
Ulti 5. Ulti 5. Exhaust bastım.
Your turret has been destroyed.
Bitti mi oyun?
Your inhibitor has been destroyed.
Kovala kovala kovala. Ulti ha?
I am not dog.
Bu ne? Buradan iyisi var.
I work for its people. No one else.
Öldük. Flash attı adam.
Is always aware of her surroundings.
Tamam mı buraya?
You have slain an enemy.
Okay.
Your turret has been destroyed.
Lee Sin ulti attı sanırım orada. Aha. La çekme adamı. Ha. Öl lan.
Enemy has been slain.
Hadi oyunu bitirin.
Someone called for a sheriff.
Bunu son oyun yaparız ya bu arada arkadaşlar. Çok yoruldum ben.
An ally has been slain. You have slain
Nasıl ölmedi lan o? Artık sen de bir mızrak olarak adlandırılacaksın.
I love a good chase.
Daha ne yapalım bu adama ya? Aha. Okey. Aha. İğrenç oyun bitsin de artık bir yemek yiyeyim, bir dinleneyim ya. Beyindeki moleküllerimi cidden zorluyor bu oyun yani. Bitecek mi sizce? Bitmeyecek ki. Ziggs wave clear yapacak. Ultisi yok mu Ziggs'in?
Let's move up.
Yok mu? Burada bitmezse biz biteceğiz çünkü. Şu kuleye vur ya. Bunu alamayacağız ki.
Your inhibitor is respawning soon.
<clears throat> Biz mi kaybettik şimdi? Oynayacağınız oyuna tüküreyim ya.
Penta verdirmeyiz tabi de yani. Rine'da Vision olsa. Aha, Lee geliyor. Bu adam tehlikeli moruk. Şöyle yapsak. Sonra ulti atsak ölür mü sizce? Yakında. Bir ama orada oyunun bitmeyeceği çok bilmiyorum. Saçma hareketler yaptı bizimkiler. İyi bok yedim Lee Sin. Mal. Hadi bitirelim şu oyunu artık ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Kazandık.
Guilty as charged.
Ölecek mi? Yok. Kaç olduk? 400 olduk mu? Güzel. Tekrar 400 kafi gibi ya. Decent. Bence bot lane matchup'ımız çok iyi bizim için. Team comp'umuz da çok iyi bence. Abi helmet'ı taksana. Burnuna gözlük takıyor galiba ya bak. Ben yeni öğrendim bunu. Gözlük takıyor. Hadi hadi çek. Flash atsa çeksek kesiyorduk bence ama. Neyse. Okey. Sivir'e fokuslanmak gerekiyor. İyi. Ölme lan. Diana gelecek ve öleceğiz gibi bir his var içimde. Bakalım. Derken Sivir nasıl oynayış? Okey. Buna da. Bu ama Sivir biraz boosted gibi oynuyor ya. Ha? Ben bota mı?
Zac senin o beyin moleküllerine emeyim ya. Niye takip ediyorum ki bu adamı yani? Mesela belliydi. Oranın int olacağı çok belliydi yani. Biliyordum. Olsun, çok kötü değil. Çok kötü değil. Ne oluyor lan? Isır mısır onu, bir şey yap.
Has been slain.
W atalım.
You have slain
<laughs> Çok iyi çalmadık mı? Okay. Dive atabiliriz bence bu arada. Next wave ama next wave.
Stay aggressive.
Bu wave değil. No, yapma ya. Öyle mi? Önce şunu keselim. Oo, okey. Zac belki ölür dedim de adam hesaplamış, güzel.
It's fight or flight.
Canlı hala top bu arada. Bunu dive'lamalıyız arkadaşlar. Zac'cim. Buyur.
Enemy has been slain.
Oha, pasifi bile gitmedi. Şunu öldürelim. Shield yok. Yardım yok mu arkadaşlar? O beni öldürecek böyle. Okey. Burası hiç iyi olmadı. Öldü mü Pyke? Okay.
Survival means
Ah Zac'im ah. Öyle bir kafa atış şekli mi varmış oraya?
You have slain an enemy.
Okay. Yunanlı bir AD carry adam. Bir Yone alıp intledi. Şimdi Zeri alıp intliyor. İki oyundur başımızın belası oldu yemin ediyorum ya. Nasıl bir engage? 3v5. Oho. Kazanmak istemiyor ama kimse. 3v5 engage hatta şey. Zac. Ne alaka?
Your turret has been destroyed. Killing spree. An enemy is legendary.
Oynayışa bak herifin. Salak.
Destroyed.
İki oyundur gelip gelip intliyor oyunlarımızı ya. Ya tryhard oynayınca da böyle oluyor işte. Hani clean oynuyorum. Tryhard al bok. Böyle çok takmayarak oynayınca da diyelim. Troll değil de.
An ally has been slain.
Heh.
Down. Shut down.
Ben bunu yesterim direkt ya.
Enemy triple kill.
Şuna bak şuna.
Nice try.
Ulti mi atacak o?
They can run.
Şu kasıyor ya, kasıyor ya. Bura iyi bu arada. Allah, adam şeyden kaçırdı. Nice. Oyunu... Aa, Diana, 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 Diana. Şu Diana'yı kesersek bir türlü oyunu kazanabiliriz. Ya da şurada şunlara mı girsek? Giremiyor muyuz acaba ya? W tutsaydı. Aha.
Maybe someday. Enemy dominate.
Ne oldu yine, Zac girmiş ölmüş mü orada?
You have slain an enemy.
Buna da.
Nine lives taken.
Hı, aa. Hı, aa. Okey, flash attı. Lan.
Killing spree.
Maymuna bak maymuna.
Is gone. Shut down.
Sizin ben beyninizdeki molekülleri böyle şey yiyeyim yani harbiden ekmeğin arasına sürüp yiyeyim sizin moleküllerinizi ya. Sade sade bile yemem bunların molekülleri ha. Ya hepiniz bana girin. Molekül beyinliler siz ya.
Ally has
Molekül şerefsiz beyinliler sizi ya.
double kill.
Hepiniz molekülsünüz lan. Bir tane insan yok aranızda. Moleküller nöron suratlılar size.
Hold out long. Attack when it ends. Shut down.
Nöron suratlılar.
Shut down.
Neş? Şerefsizler ya. Ay ay ay. Onu alabilecek mi ki? Ha gayret. Şurada fight yaparız ha.
I was surrounded.
Evet. Janna Faker. Daha ne kadar dürtmem gerekiyor? Tek yedi adam. Diana. Basıyor ya. Ah be. Oraya hiç gidesim yok benim. Gel buraya. Çok andaki. W tutmadı ya. W tutsa kasıyor ya. Buraya oynarım hala belki. Hı. Ya Baron'u alsak da. Okey, yine win. Çocuğa yardım edin bakayım. W. Nice. Süper be. Neşe neşe neşe. Hala losable ama. Diana'ları var. Diana'ya dikkat. Buraya vision falan lazım ya. Zhonya'mız da bitti. Şu anda istediğimiz bütün itemlar bizde. Şöyle yapalım. 774 AP'miz var. Malphite hiç sıkıntı değil bence şu anda ya. Diana kasıyor. Diana kasıyor. Sadece iki tane işe yarayan üyeleri var. Ona da yarı can attık şimdi. Bir tane daha tutarsa. Oraya girmiyoruz tabii. Hiç problem yok. Nice. Yok yok yok. Kule. Sadece kule. Sadece kule. Sadece kule.
Your team has destroyed a turret.
Devam edelim. Baron devam ediyor çünkü. Mid'de bir şey oluyor. Ölme lan. Diana ultisi yok. Burası win. Tek yedi. Tek yedi Diana. <laughs> W'ma tek yedi bu arada. Oraya da uçacağım ben birazdan. Okay, uçmuyorum. Bak uçmadığımız güzel oldu. Şu kasıyor ya W belki. Öldü mü?
Destroyed a turret.
Nasıl ölmez? Şimdi. Base'de önüne geçiyor adamın. <laughs> Base'de önüne geçiyor artık şey.
Team has destroyed. Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor.
Yakın bir. Ne oluyor burada? Yat oğlum aşağı. Sen de yat.
An enemy has been slain.
Direkt 1v9'di bu oyun bu arada. Net bir şekilde 1v9 attık. Şu da ban yesin şu adam.
Double kill.
Oy oy. Güzel oynadık ama. Güzel. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.